Ben sizlere köyümüzden haberler vereceğim. İlk haberimiz değirmenimizle ilgili. Şimdi Hasan amcaya bağlanıyoruz. Hasan amca, değirmeni nasıl tamir ettiniz?
Anana sor.
Niloya! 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 Niloya!
Ananı avradını soyunu sopunu.
Biliyor musun? Hayvanat bahçesinden bir kaçmış. Nerede kaçmış peki?
Seni hiç alakadar etmez.
Yoksa bizim köyümüzde de bir sürü var.
Tabii efendim.
Mete.
Yürü git lan!
Canın sağ olsun. Canın sağ.